dokuz devden birisine sahip bir insanın devini elde ettikten sonra on üç yıl yaşadığını biliyorsunuz. Böyle olmasının nedeni Ymir'in dev gücünü elde ettikten sonra ölümüne kadar geçen sürenin on üç yıl olmasından kaynaklanmakta. Ki kendisi de daha yirmi üç yaşındayken Kral Feris'i korumak için ölmüştür. Peki seride gördüğümüz dev kullanıcıları kaç yaşında öldü? Gelin bir bakış atalım. En genç ölenlerden birisi Marcel Galliard. Çene Titanı taşıyıcısıydı. Paradis'e ilk geldiğinde Ymir'in akılsız devi tarafından on iki yaşında öldürüldü ve gücü çalındı. Gücü çalan Ymir ise zihnen on yedi yaşında olsa da bedenen yetmiş yedi yaşında. Marley'in devi Porco'ya aktarması sonucu öldü. Porco ise on dokuz yaşında kendisini Falco'ya yedirmesi sonucu hayatını kaybetti. Çene Titan'ın şanssızlığı Falco ile son bulmuş olacak ki Falco'yu yiyen olmadı ve serinin sonunda dev gücünün de kalkmasıyla yaşamına devam etti. Savaş çekici Titan'ın taşıyıcısı Lara Tybur ise Eren'in elinde portakal gibi sıkılarak tam yaşı bilinmese de yirmi beş civarlarında hayatını kaybetti. Bir diğer taraftan Zeke'den önceki canavar dev taşıyıcısı Tom Ksawa ise yine tam yaşı bilinmese de ellilerinde Zeke tarafından yenmek suretiyle hayatını kaybetti. Onu yiyen üvey kardeş Zeke ise Levi'nin sashimi yetenekleriyle yirmi dokuz yaşında doğrandı. Bluetooth Huwa ise Armin tarafından sakız gibi çiğnenmek suretiyle on yedi yaşında geberdi. Onu yiyen Armin ise yine dev gücünün ortadan kalkmasıyla torunlarını sevebildi. İsminin birincisi adını bildiğimiz ilk saldırı devi kullanıcısı Eren Kruger ise yaşı bilinmemekle birlikte otuzlarında olduğu tahmin ediliyor. Gücünü Grisha'ya aktarmak suretiyle yine o yaşlarda öldü. Dünyanın en hayırsız iki evladına sahip Grisha ise yeter artık lan ne yapıyorsanız yapın diyerek kendisini otuz dokuz yaşında oğlu ikinci Eren'e yedirdi. Eren ise salaklığından dolayı biricik yavuklusu Mikasa tarafından on dokuz yaşındayken kellesi vurularak dünyadan sürgün edildi. Zırhlı dev kullanıcısı Reiner Braun, dişi dev kullanıcısı Annie Leonhardt ve kanlı dev kullanıcısı Pieck Finger ise yine dev gücünün ortadan kalkmasıyla hayatta kalmayı başardı. Anlayacağınız eğer dev gücünüz varsa bir yerlere saklanın. Çünkü muhtemelen yirmi yaşını göremeden birileri tarafından öldürüleceksiniz. Hele hele Çene Titan'a denk geldiyse sıçtınız. Huzurlu bir ölümü aklınızdan bile geçirmeyin. Abone olup takipte kalın ki sonraki videolarda görüşebilelim.